Balık mezatında görüşürüz arkadaşlar. Bakalım neler göreceğiz. Çanı çalıyor. Şimdi bu taraftaki balıklar satılacak. dokuz yüz doksan yenmiş mesela şu ikisi. Bir göstereyim. Of, bunlar nasıl kamışlar lan? Altın varaklı. Bazukalar var da onlara bakayım dedim. on üç bin altı yüz kırk yen ne kadar ediyor? üç bin yedi yüz otuz T L. Şu. Şu iki yüz elli gram tungsten kafa. Mükemmel kamışlar var. Yani makinelerden çok kamışlar insanın kafasını çok karıştırıyor. Levreğin Japonca adı Suzuki'ymiş. Bilmiyordum ama.
Hi, Emre.
Ya kafe ya.
P.
Arkadaşlar Tokyo'dan herkese günaydın yeniden. Dört buçukta kalktım. Saat beş. Balık mezatı var bir tane. Orkinos mezatı. Ona gitmeye çalışıyorum. İlk trendeyim şu anda. Bakalım şu an boş. Hiç alışık olmayacağınız bir şey Tokyo'da böyle. Bomboş tren. Ona yetişmeye çalışacağım. İnşallah yetişebilirim bitmeden. Size de gösteririm. Amacım zaten hem kendim göreyim hem size göstereyim nasıl olduğunu. Google Maps'ten hiç bahsetmedim size. Onu da göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şimdi mesela ben bulunduğum konum burası. Buradayım. Şu, şu nokta benim noktam. Sonra bu aktaracağım trenleri gösteriyor. Ve şöyle yaparsak mesela ilk, ilk alternatif var, ikinci alternatif var, üçüncü alternatif var. İlk tane alternatife de basalım. Burada inecekmişim. Şu şekilde bir aktarma yapacağım. Burada otobüse binecekmişim mesela. Morat. Diğer ikisinde nasıldı? Buna bakalım. Burada da mesela üç tane tren de sanırım. Bu, bu tren, bu da tren, bu da tren. Bu şekilde aktarma yapacakmışım. Üçünden birini e, deneyeceğim işte arkadaşlar bunlardan. Bunu bahsedeyim dedim. Yani Google Maps'i mutlaka, internet mutlaka alıp Google Maps'i kullanırsanız hiçbir şekilde kaybolmazsınız. E, çok yardımcı oluyor. Gideceğimiz yerin adı da Toyosu. Toyosu Market. Ben de heyecanlıyım gerçekten. Balık mezatına gideceğiz. Orkinoslar var mı, görebileceğiz mi? Böyle müze gibi yapmışlar orayı. Buraya gelecekleri de tavsiye ederim. Tabi erken gelmek, kalkmanız lazım buraya, bu pazarı görmek için. Ama erken kalkmazsanız da müzesini görürsünüz. Balık e, satıyorlar. Orayı da görebilirsiniz. Şimdi gidince göstereceğim size. Balık mezatında görüşürüz arkadaşlar. Bakalım neler göreceğiz. Aşağıda bir balıkçı var arkadaşlar, gördünüz mü? Takımını bağlıyor. Muhtemelen açacak burada. Yine bir balıkçıyı yakaladık.
Bakın ismi göründü, Toyosu Market. Burası. Bakalım içerisini göreceğiz. Neler var. Şöyle bir binası var gelecekler için. Bakalım görebilecek miyiz? Geldik ama aşağı inilmiyor maalesef. Sadece çalışanlar var. Bayağı bir orkinosları indirmişler. Dondurucudan çıkmış. Aşağıda hatta kuyruklardan da kesmişler. Biliyorsunuz kalitesini belirtiyor bu. Hangisinin ne kadar kalitede olduğunu anlamak için yapıyorlar. Şöyle bir ilerleyelim. Böyle bir üst kat var. Üst kattan izleyebiliyorsunuz. Alt kata muhtemelen sadece çalışanlar giriyor. Ellerinde kakıç gibi bir şey var. Ucu sivri, küçük ama kakıç değil. O kıç taraflarını, kuyruk taraflarını kesmişler. Oradan da orayı kazıyarak etlerin kalitesine bakıyorlar benim anladığım. Aynı zamanda zaten kuyruk kısmından da bakıyorlar. Bakın görüyorsunuz mu? Böyle birkaç kişi geziyor ellerinde şeyle. Ona göre mezata girecekler herhalde. Bekliyoruz bakalım. Şu ileride başladı mesela bir tane sanırım. Şuradakiler mezata başladı. Bu taraf başlamadı. Bakın. Tadına baktı, gördünüz mü? Oradan parçaladı parçaladı tadına baktı. Tadına bakıyorlar. İşte içeriğine bakıyorlar. Işıkla bakıyorlar. Kalitesine göre. Ona göre alıyorlar. Buradan Tokyo'ya veya Japonya'ya dağılacak artık. Tüm sushi'ler buralardan çıkıyor yani. Sushi merkezine geldik. En büyük benim burada gördüklerim arasında büyük olan şu. Şu taraftakiler. Şunlar en büyük olanları. Tabii ne kadar yağlı olursa o kadar iyi oluyor kalitesi orkinoslarda. Ona bakıyorlar aslında. Veya artık başka bir şey varsa ona da bakıyorlardır mutlaka. İleride bize de nasip olur inşallah orkinos yakalamak, bakalım. Hedeflerimiz arasında o da var. Şu adam bu işi organize eden. Buradan söylüyor işte. El işaretleri var bunlarda arkadaşlar. Ona göre el işaretlerine göre şey yapıyorlar. Anlaşıyorlar. El işaretleri de burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz demiş mesela. Burada da İngilizcesi var. Bakın arkadaşlar, şu bölgeyi bitirdi. Abimiz bak çan çalıyor. Şimdi muhtemelen şurayı sattılar komple. Kasayı buraya getirdi. Onun üstüne çıkacak. Bu tarafa başlayacaklar şimdi. Herkes bu tarafa geçti zaten. Bakın. Çanı çalıyor. Şimdi bu taraftaki balıklar satılacak.
Tokyo'nun lezzetli sushi'lerinin çıkarıldığı mezattan size görüntüler sunduk. Buraya gelmek isteyenler, ben ismini yazdım zaten, gelebilirsiniz. Ama önemli olan, bakın ben saat beş buçukta buradaydım. altı yirmide bitti. Ya ona göre gelmeniz lazım. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, geldik şimdi. Bir tane daha balık av mağazası var. Casting Fishing Tackle Shop diye. Bunun yeri de e, hemen adrese bakalım. Neredeymiş? Wakamatsu Building'de diyor. Yine buraya bırakırım ben tam olarak noktalar. Benim Google Maps'te var. E, şimdi bir içeri girelim bakalım. Evet. Bakalım hızlıca neler var. Şuradan bir sepet alalım. Küçük. Belki gözümüze çarpan bir şeyler olur. Ne karşılıyor bizi? Hemen sahteler var yine. Envai çeşit sahte göreceğiz. Hızlıca sahtelere bakalım. Silikonlar var. Silikonlar maalesef benim çok ilgi alanıma girmediği için sizlere fazla tanıtamıyorum arkadaşlar onu. Kamışlar geldi hemen sol tarafta. Bunun fiyatı ne kadarmış? yetmiş yedi bin dört yüz kırk gelmiş bu. Bayağı pahalı arkadaşlar bu. Evet, şimdi görüyoruz. sıfır kırk beş üç buçuk gram atar diyor. Oğlum bunlar bayağı ince takımlar. Burada yine göllerde kullanılan, tatlı sularda kullanılan çok fazla sahte var arkadaşlar. Şekillerinden belli zaten. Ve ipekli kuş gibi bir şeyler yapmışlar. Gölde kullanılacak olan sahteler. Bakın. Küçük küçük. Şöyle şeyler var. Bizim zıpırlara benziyor. Şuradan bir tane de şunu göstereyim. Bunlarda bu, bu tarz çok sahte var. Göllerde, tatlı sularda, nehirlerde kullanılan. Jigler var. Yine burada silikonlara bir şöyle hızlıca uzatayım. Var mı benim Jackal'ın bir sürü silikonu var burada.
Burada jigler var mesela. Samurai'nin jigleri var. Normal jig tungsten değil sanırım bunlar. E, fiyatları ne kadar demiş? altmış gramına sekiz yüz doksan bir yen diyor. Tax free'sizdir muhtemelen bu. Tax free de uygulanınca düşer. yüzde on tax free düşeceksiniz. Long, bunlar hızlı düşen jigler. Yuvarlak yapıda altmış gram, kırk gram. kırk gram dokuz yüz kırk bir yen demiş yine. Şuradakiler. Duo'nun jigleri var. Mesela otuz gram Zebra Glow bir jig var. yedi yüz doksan iki yen. Duo Metal Cast. Bakın yedi yüz doksan iki yen. otuz gramı. Buralarda da böyle ekranlar oluyor. O markanın reklamlarını veriyorlar. Duo'nun reklamı mesela burada. Drag Metal Cast'ler. Burada da Zeyak diye bir şey var. Onun reklamı. Silikonlar, iğneler. Yine tatlı su bu taraf. Tatlı suyu geçiyoruz. İğneler var. Tatlı su sağ taraf. Tatlı su, tatlı su. Blue blue. Aha. Blue blue. iki bin dört yüz yetmiş beş yen. Bu Blue in yüz kırk S. Hardcore Blue Blue. Şunlar hep aynı fiyat. Hepsi. iki bin dört yüz yetmiş beş yen. Blue Win yüz kırk S. Daiwa. Shoreline Shiner'lardan. Word, Word Shoreline Shiner'ların indirim var herhalde. Şuradakilerde indirim var. Seabass'larda. Vertex Seabass Hunter. Şu iki renk güzel görünüyor. Seabass Hunter dokuz yüz doksan yenmiş mesela şu ikisi. Bir göstereyim. Seabass Hunter yüz yirmi Floating. İmalar geldi. Komomo. Sasuke'ler. Komomo Sasuke. Bakım ürünleri burada. Hepsi var. Mesela ipler için olan bakımlar. Makineler için olan bakımlar. Shimano Daiwa için ayrı ayrı.
İpler. İpler her türlü envai çeşit ip var. Saltikalar var. Seguar var. Ya, Y K G, Y K G'ler var. Gosen var. Liderler yine. Seguar'ım var. Varivas var. Liderler. Varivas. Aynı şekilde gidiyor. Seguar. Burada da gripper, makas vesaire ne ararsanız var. Makinalara bir bakalım. Evet, Saltiga I C yüzde. Şu tie rubber. Şu güzel tie rubber makinesi arkadaşlar. Slowjig'de L S J altmış dört bin yene geliyor. O da Slowjig. Of, bunlar nasıl kamışlar lan? Altın varaklı. Bu kaç para bunlar? Arkadaşlar kamışlara bakın. Kaç bin yen? yüz otuz altı bin yen diyor kamışa. yüz yirmi yedi bin yen. yüz doksan beş bin yen. Altın varaklı. Vay be. Stella. Stellalar seksen bir yen. seksen bir bin yen ile seksen üç bin yen arası. Luvias otuz altı bin otuz beş bin yen. Conquest'ler. Conquest'ler üç yüz bir P G. P G'si yok. elli yedi bin ile elli iki bin yen arasında ama Conquest'ler. Güzel. Saltwater serisi Twin Power'ın on binlik, beş binlik, altı binlik kafalar, on dört binlik kafalar. Mesela altı binlik S V H G'si altmış bin yen. Arkadaşlar şimdi şeye geldim. Burada bazukalar var da onlara bakayım dedim. on üç bin altı yüz kırk yen ne kadar ediyor? üç bin yedi yüz otuz T L. Şu. Şu büyük bazuka Daiwa'nın. Aslında çok iyi fiyat. İşte bunu ülkeye geri dönerken kamış alacaksanız böyle bir şey almanız lazım. Ee, ve uçakta doksan ile yüz euro arasında da fiyat alıyorlarmış bunlardan. Evet, tie rubber'lar burada. Daiwa Kokkalar bin seksen dokuz. Bunlar tabii skirtli. Tungsten kafaları var mesela Kokka'nın. yüz gram. iki bin sekiz yüz yirmi iki yen. Çok ucuz. Bunlar tungsten olanlar.
Bu da tungsten yüz elli gram. dört bin üç yüz elli altı yen. iki yüz elli gram tungsten kafa. altı bin yedi yüz otuz iki yen. Şunlar da skörtler için sprey. Koku yapıyor. Bunlar da güzel. Tungsten altmış gram. bin yedi yüz beş. Şeye bakalım. Daiwa'nınkiler ne kadar? seksen gram iki bin üç yüz yetmiş altı, bu iki bin yüz on. Daha ucuz. Şeyin tungstenleri. Evet, burada Tenryu slow jig'leri gö-, bir gördüm. Gözüme çarptı. Slow jig diyorum. Shore jig kamışları ya da light jig. Mesela bu neymiş? Maksimum seksen demiş. altmış jig gram en iyi, en iyi altmış demiş. Jig için elli de sahtelere demiş. Tenryu Power Master. Power Master. Tenryu Power Master şu. P M. Fiyatı da bu. Power Master P M yüz on iki S M H. Özellikleri burada yazıyor. dört bin, aman kırk dokuz bin yedi yüz yirmi yen. Bu mesela Power Master Tenryu. Ondan daha kısa olan var bir tane. Yine Tenryu, Japon. Direkt Made in Japonlara bakmaya çalışıyorum. Bu neymiş? Power Master P M doksan iki dokuz yüz yetmiş iki S M H elli altmış demiş yine. At aralarına en iyi. Ee, fiyatı kırk iki bin iki yüz kırk. Boyu da üç metre iki doksan iki. Evet. Bunlar Light Jig. Power Master. Şurada Colt Sniper gözüme çarptı. Ona da bakayım. Colt Sniper bakın. otuz dört bin altı yüz elli yen. elli altı jig ağırlığı yetmiş gram. Plug weight demiş elli altı gram. Modeli bu. Colt Sniper.
Lateo. Labrax. Moretan. Ne kadarmış bu? yetmiş altı bin yen arkadaşlar. Üf, Moretan. Vay be, ne kamışlar. Çıktık. Bu şekilde bir kısa bir tur yaptırdım size. Ben de baktım, mükemmel kamışlar var. Yani makinelerden çok kamışlar insanın kafasını çok karıştırıyor. Makineleri az çok biliyoruz ama kamışlar, o kadar çok kamışlar, kamış var ki yani inanamazsınız ya. Envai çeşit kamış var ve hepsi çok kaliteli kamışlar. Yani mükemmel kamışlar var. Yani almak istiyorum ama işte götürmesi dert. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Neyse, e, burayı da böyle kapatalım. Bu burayı gezmiş olduk. Söylediğim yeri zaten size. Görüşürüz. Osaka'ya gidiyoruz. Japonya'da herhangi bir yere girdim bir şeyler yemek için. Şimdi burada herkes Japon. Çok acayip anlaşıyoruz onlarla. Onlar bir yarı Japonca konuşuyor. Ben yarı İngilizce. Allah'tan çok yardımcılar. Her konuda yardım ettiler bana. Şey söyledim. Tavuk kızartmaları var burada. Yakitori diyorlar bunlara. Böyle şişte kızartıyorlar. Sosla beraber ama çok lezzetli oluyor. Onlardan söyledim şimdi. Bir tane bira söyledim. Şöyle bir yer. Bakın. Böyle, böyle. Abimiz şu aşçımız. Böyle insanlar var. Yandaki abiyle tanıştık bir. Şimdi yiyoruz. Genelde böyle kafanıza göre bir yere girip yerseniz daha iyi olur arkadaşlar. Yerel yerlerde. Turistik yerlerdense yerel yerlerde yerseniz insanlarla iletişime geçersiniz. Bir şekilde iletişime geçmiş olursunuz. Oradaki insanların kültürlerini daha iyi anlamış olursunuz. Yerel halka ulaşmış olursunuz yani. Ya ben genelde böyle yapıyorum. Hep önceden ben üniversitedeyken Erasmus'ta yapmıştım. Gezerken de hep öyle yapardım. Yani asıl turistik yerlerde değil, biraz daha iç bölgelerde restoranlara gitmeye özen gösterirdim.
Oralarda birileriyle tanışırdım. Ki gezmenin asıl amacı zaten insanların kültürünü tanımak. Oo, arigatou gozaimasu. Hmm. İkincisi geldi. Yani bunlara yakitori deniyor. O da zaten mantar. Ee, tavuk şiş yani aslında yakitori dedikleri. Ama çok lezzetli yani, ayrı bir lezzetli yapıyorlar. Soya sosu falan katıyorlar. Hmm, çok iyi, çok iyi. Çok güzel. Ba- Ben kendimden biraz bahsettim. Balık avladığımdan falan filan. Onlarla konuşuyoruz. Biraz burada açık kalacak kamera. Görürsünüz yani. Say something.
神道こういう格好
Yeah.
はい。えー、名前なんだっけ ?What's name?
Emre.
エムレ。エムレ。
あ、ブラジルの方もエンブレってね。
エムレ。
エンブレエアライン。
乾杯。
Yeah, campaign, yeah.
カンペ、あ
Kendi dilinizde bir şeyler söyleyin dedim.
乾 杯ね、乾杯。
Misafirim olduğunu söylüyorlar. Bayağı bir yiyecek işi ikram ettiler arkadaşlar bana. Muhabbet ediyoruz.
いや、あの、シーカヤックの海、海釣り、 sea fishing ね。
Yeah.
ほらほらほら。ほら、すごいよ、多いよ。
Yeah. <laughs> Şimdi balıkçı olduğumu söylüyorum diğer arkadaşa da.
Do you know flat fish?
Flat fish, I think I know.
おー、知らない、 flat fish。I like あの、ヒラメ、あの、 flat fish, fishing。えー、すごいよね。ほらほら、こうシーカヤックでさ。
Kanocu olduğumu anlattım onlara da. Ha, diğer arkadaşa söylüyor.
すごい。魚影が濃いね。これ見てこれ、カツオだよ、これ。おそう。すごいね。
Yeah, it's ten kilogram. ten.
一番好きなのはシーバス。
What? Sea bass?
シーバス、I like sea bass.
Yeah, I like.
Sea life fishing.
Yeah, I like sea bass fishing also. Uh, in Izmir, we go there. Sea bass.
俺がさ、このシーバスがさ、あ、これはカマスだよ。
Sea bass.
これ、あ、これ、これ
Yeah, yeah. Sea bass, yeah.
うん。これがさ、ひ要するに日本でいうしらヒラスズキだよ、これヒラスズキ。
<laughs>
Japanese name sea bass スズキ。
Suzuki?
スズキ。
Japanese name Suzuki.
スズキ。
Ee, levreğin Japonca adı Suzuki'ymiş. Bilmiyordum, onu öğrendim. Suzuki. Vay be.
Sea bass、うん、Baby 小さい時や、えー、セセイゴ。
Küçük. Baby.
Sea bass name セイゴ。
Seigo.
あの baby。
Yeah, ispendek.
ベあの name change change。
When it's bigger, it's changed.
チェンジ。
Yeah.
そうそうそ うそうそう。
In Turkey also same.
セセイゴセイゴセイゴフッコ
Say, Seigo, Suzuki.
生後わかんない。
Seigo, Fukko, Suzuki.
フッコ鈴木鈴木。
Seigo, Fukko, Suzuki. Bizdeki gibi onların da küçükten büyüğe değişiyor. Seigo, Fukko, Suzuki. Bizde neydi? İspendek ve levrek. In Turkey, ispendek, levrek.
へえ。
Small one ispendek, big one levrek.
ああ、同じ なんだ。
Bir balığın daha boyutunu anlatmaya çalıştı.
ブリの
Onu anlamaya çalışıyoruz. Ne olduğunu.
あ、Mister Emblem, see you again. Yeah, yeah. Have a nice day. Bamba Voyage in Japan.
Yeah. Birisi gitti.
ブリ。
Aa, Amberjack.
Yellowtail、yellowtail。
Yes, Amberjack.
Yellow。
Unfortunately, this is small one Amberjack. Arkadaşlar Amberjack'i söylüyormuş, bizim kuzuyu. Ee, ben bir kere küçük yakalamıştım, onu göstereceğim. Small.
うん、ワカシ。 Japanese name ワカシやし。
Wakashi, yeah. Small one, yeah.
お客さんでスー さんっているんだけど、スーさんが元気 だったりして。
Evet, böyle bir muhabbetimiz oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi kapatıyorum. Ben de kalkacağım birazdan. Abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşürüz.